Neredesin? Gel gel. Heh, orada Melisa bak. Bak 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 orada Melisa.
Ha, evet.
Ya mesai saatinde bu ne kalabalık ya. Ya işleri güçleri yok mu bu insanların?
Kızım sen de zengin koca, sen de böyle spor yap işte.
Yuh! Görüyor musun? Bak ben sana demiştim bu işin içinde bir iş var diye. Sen de Demir'in bana dediğin de bir itikçi dedin sen de bana. Bak görüyor musun işte bak. Düşman falan değil bunlar.
Resmen şoktayım şu anda ya. Flash, flash, flash. Çekil bakayım şöyle.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kızım var ya, magazin dünyasında bu en az bin T L eder. Böyle düşmanlar şimdi kıvıl kalar.
Ay, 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 ay. Allah'ım. Ay burası nasıl bir spor salonu? Burada spor yapılıyor mu gerçekten? Demir beni buraya yazdır.
Kanka dur sakin ol. Biliyorum bak bu gerçek kadın efekti ama senin sakin olman lazım.
Beni buraya yazdır.
Harbiden bizim salonda askerlik şubesi gibi yemin ediyorum. Şuraya bak ya.
Ah! Demir!
Aa!
Ece'nin yanında kim var?
Gördüm oğlum. Ben sana söylemiştim ya.
Kimle mesajlaşıyorsun sen?
Necmi, Necmiye ablamla mesajlaşıyorum. Kadının bir problemi varmış.
Neymiş problemi?
Sen bana inanmıyorsun. Hiç güvenmiyorsun bana Nil ya. Al göstereyim, al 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 gör. Mesajlarıma bak. Allah Allah.
Tamam tamam güveniyorum hadi.
Neco bunlar spor salonunda buluştular. Siz nasıl adam takip ediyorsunuz? Yolda kayıp mı ettiniz Ece'yi?
Şş kanka.
Aa.
Oğlum Çisil'le mi mesajlaşıyorsun yoksa?
Sen de iyice paranoyak oldun ha. Cemalettin Usta oğlum bak inanmıyorsan.
İyi hadi hayırlısı.
Yo, biz de şu anda spor salonundayız. Siz neredesiniz?
Hiçbir şey anlaşılmıyor buradan. Hadi sen yürü git dinle bakalım ne yapıyorlar, ne konuşuyorlar.
Ben, ben.
Evet.
Bu kıyafetle.
Evet, e, spor hocası taklidi yap. En sevdiğin şeyler bunlar. Hadi yürü.
Ben, ya bununla spor hocası mı olur Nil?
Bir şey söyleyeceğim bana bak. Bana bak, bana bak.
Ha?
Şey şunu hadi git bir dinle bakalım. Ne diyorlar birbirlerine hadi.
Sular dökeyim geleyim.
Hayır, hayır, hayır. Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Hadi tamam tarzın buymuş senin. Bu da böyle bir kadın. Hadi, hadi.
Hadi bayılacak oğlum. Bir sürü güzel kız var. Baksana fırsat bu fırsat.
Aşağı in, aşağı in.
Şimdi bittik biz.
Ya, aynen öyle. Kesin ayıracaklar bizi artık Neco.
Tatlım benim. Ya görecekler şimdi. Ne işiniz var burada?
Siz nereden çıktınız ya?
Asıl sen, sen nereden çıktın? Delirtme beni.
Sen benim müvekkilimi kafalamaya mı?
Hayır sen benim müvekkilimi kafalamaya çalışıyorsun.
Yalnız senin bir dört beş kiloya ihtiyacın var.
Sen önce boyunu uzat. Kilo verilir de boy uzatılmaz. Ne yapacaksın, kırdıracak mısın?
Ha. Sen öyle san, artık zaman değişti kızım.
Selam kızlar. Nasılsınız? Biz ee, spor hocasıyız.
Ya buraya yeni başladık. Ben daha önce Kıvanç'la çalışıyordum. Tatlıtuğ. Ya bu bisepsleri falan hep baklavaları falan hep bana borçlu. Yani sarışınlığını falan.
Keşke kendinize de ayırsaydınız o baklavalardan.
Bu arada ben sizi magazinden takip ediyorum. İkinizi de inanılmaz seviyorum. Yani gerçekten hayranınızım sizin.
Teşekkür ederiz. E, sporumuz bitsin de bir fotoğraf çekiliriz değil mi?
Teşekkürler.
Çok isterim, çok isterim.
Ama ayrı ayrı. Hayatta beraber olmaz. Anlaştık mı?
Ay aman sen de sanki yan yana olsak düşmanlığımızı anlamayacaklar.
Ya <laughs> yani, yani. <coughs>
Çekilir misin?
Bir şey.
Görecekler şimdi, üstüme çıkacaksın.
Çok özledim seni ortağım. Hatta istiyorsan seni kündeye bile getiririm.
Künde ne be?
Yani ben fark ediyorum. Ya ikinizi ayrı ayrı sevdiğim için gözünüzden bu arada anlıyorum. Ya sanki ya böyle siz düşman gibi durup kanki toymuşsunuz sanki. Ha? Öyle mi? Doğru söyleyin ha?
Evet arkadaşız. Rekabet mesleki açıdan. Ama iş konusunda böyle olmak zorundayız. İşimize yarıyor.
Evet, şöhretimizi kavgalarımıza borçluyuz.
He, bu galadaki falan o hep kavga mevzularını falan o hep şöhret için.
Sen ne meraklı şeysin öyle baklava koçu.
Evet, çok meraklıymışsın.
Ama o yani pişti olayı tamamen bir zeka ürünü değil mi? İnanılmaz bir zeka ürünü. Bence iki tane parlak fikirli insandan çıkmış bir şey gibi. Sanki o sizin böyle taktiğiniz gibi. Ben doğru söyleyin lütfen. Ha, öyle mi?
E herhalde bizim taktiğimizdi. Hatta galada aynı kıyafeti giymek de bizim planımızdı.
Ay inanamıyorum. Duyuyor musun spor hocası?
Spor hocası olaylara bak.
Kimselere söylemek yok ama bak aramızda anlaşalım.
Asla söylemem. Bu sır benimle mezara kadar gider, o kadar söyleyeyim. Ay ama gerçekten bu modacı şeyi de bayağı bir hibe ettiniz yani adamı. Ha?
Ne modacısı canım? O bizim mahallenin terzisiydi. Sayemizde ünlü oldu adam.
Yıllardır eşek yüküyle para ödüyoruz biz ona. Sırtımızdan servet kazandı, servet.
Ay ne dedikodular, ne dedikodular.
Olaylar olaylar. Nerede ne yaptılar? Kızlar yemin ederim müthişsiniz.
Bu arada e, benim üçüncü hissim var. Ya da altıncı gözüm açık. Siz kapatın, ben açayım. Fal, bakarım. Çok güzel bakarım. Siz bitirin sporunuzu. Ondan sonra gelin bir güzel fallaşalım. Sizi çok seviyorum.
Biz şimdi spor yapalım. Sonra sen kahveleri söyle, biz geliriz.
Kaç yapıyorsunuz öyle? Kaç basıyorsunuz? Kaç git?
Ama benim sporumu yapmam lazım şimdi, sen beni engelliyorsun.
Lütfen biz çalışalım gidip gelin hadi. Hadi.
Az şekerli iki. Görüşürüz.
Hiç komik değil, tamam mı? Biz iş yapıyoruz burada. Bu, bu benim işim. Sizin nereden haberiniz oldu ya?
Sizin nereden haberiniz oldu? Nereden haberleri oldu acaba? Ne diyorlar?
Kankalarmış oğlum.
Gerizekalı, onu ben de görüyorum. Ne konuşuyorlar?
Vallahi bir sürü şey konuştuk ama tam olarak yani ne konuştuk şu anda hatırlamıyorum yani ama kanka olduklarını biliyoruz.
Oğlum bo- boğacağım seni. Ne konuştular söylesene.
Çisil inşallah sen de şimdi kankalarmış falan demezsin. Yollarım şimdi seni burada. Ne oldu?
Asla öyle bir şey söylemeyeceğim çünkü ben her şeyi çektim. İşte burada hepsini izleyebilirsiniz.
Allah'tan Çisil var ha.
Allah'tan Çisil var. Evet ama senin için yok işte. Çisil benim adamım.
Nasıl senin adamın ya? O benim yanımda çalışıyor. Benim sigortalı elemanım o şirkette.
Hayır efendim. Çisil bu iş için benim için çalışıyor. Allah Allah. Ayrıca benim arkadaşım o.
Allah Allah, senin arkadaşınmış. Senin benim arkadaşım mı var? Versin şunu beraber izleyelim işte.
Yok yok yok. Geçti o günler. Geçti geçti. Ben seninle birlikte tuvalete bile gitmem be. Sen Ahu ile birlikte git.
Niye gideyim abiyle tuvalete?
Lafımı da söylerim. Ha, sevgilin değil mi o senin yeni sevgilin?
Ne sevgilisi? Ahu benim sevgilim falan değil.
Nasıl değil ya?
Bayağı değil.
O size eve yemeğe gelmedi mi dün akşam?
E geldi.
Hmm, ayrıca Muazzez teyzeye de teşekkürlerimi söyle. Çok kırıldım.
Ya o zaman sen de git.
Gerçekten çok kırıldım. Bilahare ile.
Bundan sonra o sevgilin olacak gereksiz, gevşek, dünyanın en yaratık, dolandırıcı avukatı Berkant Kuntiz'le buluş. Sevgilin değil mi?
Berkant. Berkant benim sevgilim değil.
Değil mi?
Hayır değil.
E niye o zaman o gevşek plazada herkese Nil'le nişanlanıyoruz diye anlatıyor?
Ne?
Neyi değil işte zurna, yeme beni.
Ne yiyeceğim be seni? Ahu yesin seni. Hadi git midesine de oturursun inşallah. Hadi git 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 sen koş Ahucuna.
Yani niye, niye gideceğim?
Koş koş.
Hayda.
Hadi yürü Çisil gidiyoruz.
Ya. Ne konuştular lan?
Ha? Kankalarmış.
Ha kankalarmış diyor. Dur hocam. Bana bak. Her şeyi kelimesi kelimesini hatırlayıp, hatırlayıp, hatırlayıp söyleyeceksin. Kelimesi kelimesi. Ne dediler?
Oğlum başka altında ben unutuyorum. Ben de B on iki eksikliği var. Kırarım kafanı.
Ne lan? B on iki mi?
Evet.
Aho.
Demir.
Ne haber?
Nerede bir türlü yok mu ortalıkta? Ay seni çok özledim.
Dur ne yapıyorsun ya?
Aa, neyin var senin? Bir şey mi oldu?
Yok bir şeyim yok. Şu Melisa'yı arasana ofise gelsin. Kanka sen de Cansel'i ara, o da gelsin, yüzleştireceğim.
Vay çok akıllıca kanka.
İyi de duruşma öncesi böyle bir şeye hiç gerek yok ki.
Dava falan olmayacak. Sen ara Melisa'yı. Sen ayrıca şeyi de ara. Bu Cansel'in yamağı mı çırağı mı ne haltı varsa o herif de gelsin.
Tamam o iş bende.
Tamam. Moruk. Bak bu sefer kimse bilmesin lütfen.
Özür dilerim çok.
Tamam.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç.